BayKripto YouTube kanalından hepinize merhaba dostlarım. Videoya geçmeden önce açıklama kısmına bıraktığımız linklerden Telegram duyuru ve sohbet kanalımıza gelerek bizlere sorularınızı sorabilir, etkinliklerden daha önceden haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda yeni açtığımız referans grubumuza gelerek de burada referans linklerinizi paylaşabilirsiniz. Bildiğiniz üzere daha önceden Binance'ın yapmış olduğu yüz boostluk etkinlik bu gece üçte tekrardan başlıyor dostlarım. Biz de bu referans grubunda herkesin I D'lerini paylaşacağız ve herkes toplu bir şekilde kazanç sağlayacak. Bu yüzden gelmek isteyen dostlarımız açıklama kısmına bıraktığım linkten referans grubumuza gelerekten I D'sini bizlere bırakabilir ve liste şeklinde bunları dağıtım yapacağım. Herkes birbirine atacak. Bu sayede hepimiz kazanacağız dostlarım diyorum. Ve bugün daha önce de anlatmış olduğumuz MEXC borsasının etkinliklerinden bahsetmek istiyorum. Dostlarım gördüğünüz üzere Telegram kanalımızda da paylaşmıştım ben bunu. MEXC borsası süresiz etkinlik başlattı. Daha önceden ne yapıyordunuz? bin U S D T spot hacim yapıyordunuz piyasa emriyle ve buradan beş M X ve yüz altmış altı D X G M kazanıyordunuz. MEXC borsası normalde bu etkinliği yirmi altı Ağustos'ta sonlandırıyordu. Fakat beş M X etkinliğini hala devam ettiriyor dostlarım. Aynı zamanda kayıt ödülü olan on U S D T vadeli bonusunu da devam ettiriyor dostlarım. Gördüğünüz gibi on U S D T vadeli bonus on gün içinde vadeli kısma geliyor. beş M X'te her ayın on, yirmi ve otuzuncu günlerinde dağıtılıyor. otuz birinci günde denk gelirse ayın sonu otuz birinci günde dağıtılıyor dostlarım. Tek yapmanız gereken vadeli bonusu almak için ajans linkiyle kayıt olmak. Ben MEXC borsasının partneri olduğumdan dolayı benim linkimle bu üyeliği gerçekleştirirseniz sizlere de bu ödüller gelecek. Aynı zamanda bu hacim görevini yaparsanız bin U S D T'lik bu ödüllerden yararlanabileceksiniz dostlarım. Peki hacimi nasıl yapabilirim? bin U S D T çok, bende o kadar para yok. Hiç sorun değil. yirmi dolarla bile yapan var dostlarım. Nasıl yapacaksınız? Zaten piyasada bir satım emri verdiğinizde yirmi dolar, geri alım yaptığınızda yirmi yirmi bir alsa kırk dolar yapıyor. Buradan sayarak dostlarım veya bana özelden derseniz ki bana ben size U I D'mi atayım, benim hacmimi kontrol edin. Ben panelden sizlerin hacminizi tek tek kontrol ederim dostlarım ve böylece hacminizi de gözden geçiririz birlikte diyorum. Sonrasında MEXC borsasının diğer etkinliklerinden de bahsetmek istiyorum dostlar. Peki bu etkinlikler neler? Gördüğünüz üzere hemen arayüze geldiğinizde burada bin dolar kazanım butonu var. bin U S D T bonusu sizleri bekliyor demiş. Katılan yatırımcı sayısı da toplamda altı yüz seksen altı bin beş yüz elli dokuz kişi dostlar. Burada ben de bonus kazandım. Nasıl kazandığımı şöyle göstereyim sizlere. Bakın burada kendi bağlantınızla yeni bir referans davet ettiğinizde ve K Y C doğrulamasını yaptığında ve toplam işlem hacmi on bin U S D T olduğunda gelen her kişi başına beş U S D T vadeli bonus veriyor dostlarım. Aynı zamanda on bin U S D T ve üzerinde bir hacim yaparsanız da dostlar bir ile elli U S D T arasında yine vadeli bonusu veriyor dostlar. Eğer toplam vadeli işlem hacminiz de iki milyon U S D T'ye ulaşırsa toplamda yüz U S D T ödül veriyorlar dostlarım diyorum. Ben bakın buradan yedi nokta bir dolar talep etmişim ve gelmiş bu bana. Peki buradan başka neler kazanabilirim, başka fırsatlar neler diye sorarsanız bakın burada kazan bölümü var. Buradan Launchpad'i, M D günlerini, M X F I, bu şekilde staking kısımlarını bakabilirsiniz. Ben diğerlerinin üzerinde çok durmayacağım. Ee, sizlere daha hızlı, daha yakın hangi etkinliklerden kazanabilirsiniz onlardan bahsetmek istiyorum. Mesela burada M D kısmı var. M D kısmını şöyle açalım. Burada M D kısmında sürekli etkinlikler düzenleniyor. Mesela burada Trivia etkinliği yapılmış, Trading Round demiş. Burada spot işlem, marjin işlem, vadeli işlem tutarınız en az beş yüz ile üç bin arasında olursa toplamda bir bilet hakkı kazanıyorsanız, üç bin ile on bin dolar arasında olursa iki bilet hakkı kazanıyorsunuz. Bu şekilde kademeli olarak artıyor. Etkinlik kurallarını görüntüle butonuna basarak buradan kurallar nelerdir sizler de ayrıntılı bir şekilde bakabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra bakın burada yazıyor zaten bilet haklarını. Şöyle geri gidelim tekrardan. Mesela burada Trivians'ta bu şekilde bir trading round yapılmış ve burada kazandığınız airdrop'un satış fiyatı M X üzerinden oluyor. Yani exchange için, değişim için burada M X tutmanız gerekecek. M X'lerden de çok düşük fiyatta alıyor. Bu airdrop'un amacı da bu zaten. Mevcut olan tokeni daha ucuz fiyatlardan satın alma hakkına sahip olabiliyorsunuz dostlarım. Normalde M X değişimsiz de, e, burada airdrop'lar mevcut diyorum. Şöyle başka etkinliklerden nasıl haberdar olabilirim diye soruyorsanız da bakın M E X C'nin T R sayfasına gelerek buradan takip ederek burada hangi etkinlikler var görebilirsiniz. Mesela en son burada paylaştığı etkinlik I X T etkinliği arkadaşlar. Yine M D özel etkinliği yüz kişiye toplamda beş yüz M X hediye dostlarım. Yapmanız gereken formu doldurmak, takip etmek, Instagram sayfalarında takip etmek, beğenmek, alıntılayıp da beş kişiyi etiketlemek, şöyle tweet'i alıntılayıp deyip dostlarım ve buradan kazanma şansına sahip olabilirsiniz. Bana çıkmaz demeyin, şans işi dostlarım. Çünkü her gün yeni yeni etkinlikler düzenleniyor. Buralardan sizler de bakabilirsiniz hangi etkinliklerin düzenlendiğine dostlar diyorum. Hemen videoyu da bitirmeden önce sizler nasıl buraya kayıt olabilirsiniz? Burada işlemi nasıl yapabilirsiniz? Ben burada vadeli işlem bonusu kazandım ama ben bu vadeli işlem bonusunu nasıl kullanabilirim gibi yanıtları, e, sizlere vermek istiyorum dostlarım. Şimdi siz buradan kayıt olduktan sonra normal ben size linkimi bırakacağım. Bir kayıt adımı olacak. Bilgilerinizi gireceksiniz. Şöyle ben hemen referans linkimle sizlere yeni kayıt nasıl açılır onu göstermek istiyorum.
Dostlarım, gördüğünüz üzere ben buraya referans linkimi bıraktım ve referans linkine tıkladığınızda böyle bir sayfa geldi karşınıza. Ne yapıyorsun? Burada e-posta, şifre, şifre onayı, doğrulama kodu. Daha sonra zaten bu burada referans koduyla girdiğin için buraya gömülü oluyor. Sonra kullanıcı sözleşmesini kabul ettim deyip kayıt oluyorsun dostum. Sonrasında ne yapıyorum diyorsan da hesabın açılıyor zaten. Hesabın bu şekilde açıldıktan sonra hemen şurada profil kısmına geliyorsun. Bu profil kısmına geldikten sonra hemen kimlik kısmına geliyorsun dostum. Ve burada gelişmiş K Y C gibi bir şey yazıyor. Burada kimlik kısmının altında birinci K Y C yapsanız yetiyor. Ben gelişmiş yapmışım. Siz birinci K Y C yapsanız bu ödüllerden faydalanabiliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Kimliğiniz ön, arka, bir de selfie onayı sanırım. Bunu yaptıktan sonra zaten burada doğrulantı yazıyor. Ben şimdi bunları yaptım. Bundan sonra buradan kazandığım ödülleri nasıl kullanabilirim? Yani on U S D T vadeli bonusunu nasıl kullanabilirim? Ne yapıyorsun? Çok kolay. Şurada vadeli işleme geliyorsun. Şurada U S D T M'yi seçiyorsun dostum. Bunu seçtikten sonra burada Futures kısmı açılıyor ve buradan işlem yapmak istediğin coin'i seçiyorsun. Mesela benim şu an açık pozisyonum vardı sanırım. Şöyle bir bakalım. Bakın dostlar, açık pozisyonlar kısmında ben T R B'ye elli x short girmişim ve şu an P N L'im bir nokta yetmiş iki U S D. Artık yükselir mi alçalır mı bilmem. Bu bana gelen bonusla kullandığım bir, e, işlem. Bana gördüğünüz üzere yedi dolar gelmişti ve şu an gerçekleşmiş P N L'im, yani kar realizasyonum bir nokta yetmiş iki U S D karı benim oluyor gördüğünüz gibi. Peki ben buradan nasıl işlem açarım? Yapmak istediğiniz işlem çiftini buraya yazıyorsunuz. Mesela Bitcoin'i yaptıktan sonra şöyle Bitcoin'e gelelim. Geldikten sonra şöyle hemen sağa şuradan çekiyorsunuz bu oku. Şuradan açmak istediğiniz kaldıracı izole veya çapraz diyor. Kesinlikle izoleyi tercih ederim ben dostlarım. Lütfen tüm bakiyenizi işlem bilgisine sahip değilsiniz, riske etmeyin ve cross işlem açmayın diyorum. Mesela buradan kırk x işlem açmak istediniz. Onayla diyorsunuz. Short'unuz short açarsam da yüz yirmi beş x olsun dediniz. O orada kalsın şöyle. Bakın dostlar, burada iki çeşit emir türü var. Limit ve piyasa emri. Limit yaparsanız dostlarım eğer, limit emrinde kendi belirlediğiniz fiyat üzerinden işlem açar. Mesela on dokuz bin dokuz yüz elli dokuz yazıyor ya. Buraya on dokuz bin dokuz yüz elli yazarsınız ve on dokuz bin dokuz yüz elliye geldiğinde fiyat işlem açılır dostlarım. Bakiyenizi ne kadar riske etmek istiyorsanız çubuğu o kadar çekersiniz ve long aç deyip açarsınız. Ve kırk x açar çünkü üstte kırk x olarak ayarladınız. Eğer piyasa derseniz dostlarım en iyi fiyattan emir verin diyor. Yani buradaki fiyat neyse markete göre emir verir ve buradan yine aynı şekilde fiyatlanmayı, daha doğrusu bakiyenizi ayarlayabilirsiniz. Eğer short açacaksınız da zaten burayı yüz yirmi beş x'e ayarlamışız. Short aç deyip açabilirsiniz dostlarım ve işleminiz burada açık pozisyonlar kısmına düşer. İşleminizi takip edersiniz diyorum. Bundan sonra hacimi nasıl yaparım diye soruyorsanız da normal cüzdanınıza giriyorsunuz. Herhangi bir borsanızdan buraya bakiyenizi aktarıyorsunuz. Mesela yirmi dolarım var dediniz. Cüzdanım kısmına geldiniz ve buradaki yirmi doları nasıl kullanacağınızı şimdi size göstereyim. bin U S D spot hacmini nasıl yaparsınız onları anlatayım.
Mesela burada U S D T'niz var. Burada U S D T tek başına bir işe yaramayacak. O yüzden mesela M X token almak istiyorsunuz. Al sat kısmına geldiniz ve M X U S D T'yi seçtiniz dostum. M X'de işlem yapmanızı öneririm. Çünkü M X'de işlem yaparsanız daha az komisyon kesiyor. yüzde on beş daha az komisyon kesiyor diyorum. Bunun da bilgisini vermiş olayım sizlere. Buradan bakiyemi ne kadar risk etmek istiyorsam buradaki fiyatı yazıyorum. Spot'ta alınabilir. Şu an bende mesela yüz on dört dolar var. Videonun başında da dediğim üzere dostlar, kesinlikle piyasa emrini kullanarak işlem açmaya özen gösterin. Çünkü limit emrinde işlem ücreti ödenmediğinden dolayı bu işlemleri borsa kabul etmiyor ve sizleri ödüllendirmez. Baştan söyleyeyim, baştan anlaşalım, sonradan ödülüm niye gelmedi olmasın. Burada fiyat en iyi fiyatı seçecek zaten piyasadan emir verdiğiniz için. Ne kadar almak istiyorsanız mesela yirmi dolarlık bir M X aldınız. M X al diyorsunuz. Daha sonrasında yirmi dolarlık bir hacminiz oluşmuş oluyor. Sonrasında buraya gelip tekrardan yirmi M X'i sattığınızda yirmi yirmi kırk dolarlık bir M X hacmi yapmış oluyorsunuz. bin dolara da sayarak bu şekilde hacim oluşturabilirsiniz diyorum. Neden yirmi M X'i yirmi dolar olarak hesapladım? Çünkü M X'in şu an fiyatı bir dolar. Başka bir token olsaydı, mesela iki dolarlık bir token olmuş olsaydı on tane alıp on tane sattığımızda kırk dolar hacme ulaşmış olurduk diyorum. Tabii ki de komisyon kestiği için birazcık böyle yirmi dokuz altmış dokuz, yirmi dokuz elliye düşebilir misal. Burada dediğim gibi mesela bin U S D hacim için ne kadar gerekiyorsa bir iki fazlası işlem yapın ki bin U S D sağlam olsun, yani bundan bahsetmek istiyorum sizlere. Bunu yaparak da yirmi dolarla bin U S D hacme çok kolay ulaşabilirsiniz diyorum dostlarım. Ve videoyu bugün burada bitiriyorum. Eğer sorularınız varsa aşağıya açıklama kısmına bıraktığım linklerden Telegram duyuru ve sohbet kanalımıza gelerek bizlere sorularınızı sorabilirsiniz diyorum dostlar. Ve referans grubumuza gelerek de referans linkinizi paylaşabilirsiniz diyorum. Videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esenle kalın.